Ne güzeldi her şey. Ne güzeldin sen. Kapı önünde kediler, balkonlarda reyhan çiçekleri. Etimiz tırnağımız kadar alışmıştık sana. Vali göbeğinde kahvede çay, biraz duman ve biraz efkar. Ah, rengarenk sokaklarında yankılanan domates, taze fasulye, patlıcan. Şimdi boyun bükük, yürek yaralı. Ne sokak kaldı, ne içinde can. Elimizden kaydı ikindiler. İkindilerde kurulan hayaller. Sofrasında oturduklarımız, uğruna sofra kurulan yiğitler. Ve bir de Yusuflar düşer kuyulara. Çıkarır bir sebep. Peki bizim Yusuf'umuzu kim çıkarır kuyulardan? Nerede kaldı sebep? Yusufsa Yusuf, kuyuysa kuyu. Bu ayrılık bir hançer, yaralar, kanatır, deşer ha deşer.